Herkese merhabalar. Girişi, girişi ben yapıyorum o zaman Adem abicim.
Merhabalar. Evet, buyur abi.
Şimdi Adem abinin biliyorsunuz özel ürünleri geldi. Bu ürünleri ilk bana e, söylediğinde çok heyecanlanmıştım. Ve ilk deneyenlerden birisi benim. Bunu itiraf ediyorum. Dolayısıyla bu şampuan gerçekten şu ana kadar kullandığım en iyi şampuan arkadaşlar. Saçlarım bir ara böyle setlerde sürdüğüm o vakslardan dolayı çok yorulmuştu ve dökülmeler başlamıştı. Bu şampuandan sonra kesildi. Dökülmüyor. Özellikle şu serumu da kullandığım zaman ikisi birlikte olunca, değil mi Adem abi?
Evet, şimdi o şampuanla serum, e, Anılcığım, senin demiş olduğun gibi bütünlüyor. Şampuan dökülme önleyici seri, serum da haftada iki kere kullanılıyor. Ve e, kan dolaşımını hızlandırıyor, hücrelere vitamin veriyor. Dökülmemesi için de e, tutuyor saçı.
Ve benim ve benim favorim argan yağlı wax.
Evet.
Bunu bak gerçekten her gün kullanıyorum. Ve saçımı hiçbir şekilde yormuyor. Sete bir tane bundan koydum. Eve koydum. Her yere koydum. Şirkete de götürdüm bundan.
Evet.
Şirkette bile var.
<laughs> Evet.
Herkese tavsiye ediyoruz arkadaşlar.
Çok teşekkürler. Çok güzel yorumun için. Vallahi herkesten bu kadar güzel yorumlar alıyorum ki e, özellikle sosyal medyada ve e, Trendyol'da olsun, Hepsiburada olsun o kadar güzel yorumlar var ki aynı sevgili dostum Anıl'ın yapmış olduğu gibi güzel yorumlar oldukça inanılmaz mutlu oluyorum. Yakında tüm Türkiye'de olacağız.
Ve sürpriz daha var.
Bir sürprizlerimiz daha var.
Söyleyeyim mi?
Söyle tabii ki de.
Söylüyorum. Buradan bir sürpriz daha var. Yakında parfümler geliyor.
<laughs> Harikasın. Seviyorum seni Anıl'cığım. Çok teşekkür ederim.
Eyvallah. Ben de seni seviyorum.
Sağ olun, var olun.